Birine öfkelendin, birine sinirlendin. Ne yapmak istersin? Tırnağını geçirmek istersin değil mi? Onun gözlerine böyle tırmalamak istersin. Bu ne anlam ifade ediyor? Öfkenin dışarıya yansıma şekli tırnaklamaktır, pençelemektir. Sen bak bu bilinçaltından geçmişten gelen toplumsal bilinçaltı diyoruz. Jung'un e, teorisi toplumsal bilinçaltı. Geçmişten gelen bir şey olduğu yorumlanıyor ve tırnak geçirmek istersin. Geçirmek istediğin için orada e, öfkeni yansıtmış olursun aslında karşıya. Peki niye tırnak yiyoruz? İşte o öfke duygusunu ortaya çıkaramadığın için, baskıladığın için, bastırdığın için, dışarıya çıkmasına izin vermediğin için bu tırnakların, bu pençen işe yaramamış oluyor. İşe yaramadığı için, işlevini yerine getiremediği için bilinçaltını sana o tırnaklarını yedirtiyor işte. İşe yaramayan tırnaklar diye bilinçaltına yerleştirmişsin bu soruyu. O yüzden odaklanmamız gereken nokta aslında geçmişte, temelimizde yaşadığımız o duyguların baskılanması. Bak, babama yıllarca kızdım, anneme etkilerinden aldatıldım. Sorularım çok oldu, içimden bağıramadım. Evet. Ha. Şimdi taşlar yerine oturdu mu? Söylediğimi onaylıyor musun? Evet. Peki o tırnak davranışı, yeme davranışının önüne geçmek için ne yapacaksın? Gel buraya acı sür. Ağzına aldığında ağzın yanacak, vazgeçeceksin. Hayır. Örnek o yani, çözüm o değil. Ya da elime poşet geçireceğim, uzak tutayım. Hayır. Çözüm o değil. Çözüm çok yapmıştım. İşte bak, işe yaradı mı? Yaramadı. Çözüm bu değil. Çözüm işte bu dediğim. Çözüm o bahsettiğimiz işte az önce o dediğin öfke durumları, şunlar bunlar biriken dışarıya yansıtamadığımız durumların çözülmesi aslında. Çözüm budur. Anlatabildim mi? Tırnak yeme davranışının temelinde yatan budur.